Arkadaşlar, Mustafa'nın Evi kanalına hoş geldiniz. Eğer daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Şimdi sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Bu arada almışsınız mıdır bilmiyorum ama oyuna yeni Edgar geldi. Ücretsiz. Cumartesi günü gelmişti. Yani bence almışsınızdır diye düşünüyorum. Brawl Talk'ı izlemedim. Kusura bakmayın. Brawl Talk'ı izleyecek zaman olmadı ama ben de biliyorum. Bizim kulübümüzü göstereyim. İşte şimdi babamla maç yapacağız. Ben Edgar alıyorum. Edgar'ım 3 seviye.
Edgar'ın saçları ve atkısı çok havalı Mustafa.
Evet. Tam bir oyuncuya benziyor.
Evet, çok havalı. O zaman başlayalım.
Evet. Bu arada Edgar bir sinirli çocuk ve Edgar'ın yanında Edgar'dan önce Byron diye bir karakter geldi. Byron diye. O da şehir atıyor Crow gibi.
Ve ben vuruldum. Bizi bir anda yok ettiler. Çok güçlü rakipler denk geldi Mustafa. Bu
Tam dibindeydim.
ve maç başlar başlamaz golü yedik. Hemen hızlıca topu alıp kaçıyoruz.
Şu anda ben topu alıyorum. Ben oyundaki en hızlı üçüncü karakterim. Öldüm.
Bu maçı kaybettik. Çok
İnternetimiz çok kötü. Arkadaşlar size Edgar düşürme animasyonunu göstereyim. Az kişi Edgar'ın kafasına kafasına vuruyor.
Türk Telekom binamıza kutu koymadığı için altyapımız yok. Biz de komşudan kullanıyoruz interneti. Onun için de internetimiz maalesef kötü arkadaşlar. Yeni bir maç yapıyoruz. Şimdi kazanmamız lazım Mustafa.
Bunu alacaktım ben babamdan önce. Tabi 1 milyon kişi girdiği için alacağım vakitte. Vakitte oyun kimseyi kaldırmadı.
3-5-2 ile savunma yapıyoruz.
Evet ama öldüm.
<laughs> Oh, müthiş bir gol yiyoruz.
Topu aldığınızda, ulti kullandığınızda çok hızlı bir vuruş geliyor. Bir de Edgar'ın ultisini göstereyim size. Havaya doğru sıçrıyor ve hızlanıyor. Tabii ben bu Edgar'ı aldım sonra da Edgar'ı aldığımda bir kere maça girdim. Herkes Edgar'dı, biliyor musunuz arkadaşlar? Edgar'ı almayan kimse yoktu.
Ve bir yenilgi daha aldık. Bildiğiniz Fenerbahçe gibiyiz. Gelen vuruyor, giden vuruyor arkadaşlar.
Galatasaray Fenerbahçe maçı aklıma geldi.
Arkadaşlar bu arada bu Brawl Stars oynuyorsanız kesinlikle Supercell ID'ye bağlatın. Zaten çünkü hesabınız güvende oluyor o zaman. Güvende oluyor hesabınız. Ve böylece hesabınıza giriş yapılıyor mu bilmiyorum ama Supercell'in oyunlarını söylemeyeyim, reklam yapmış olurum.
Ve Mustafa bir gol atıyor. Evet, harika oldu.
Arkadaşlar hatırlatmayı unuttum. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Birazdan dünya sıralamasını göstereceğim. Hangi kimler dünya birincisi diye.
Saldırıyoruz. Evet, saldırıyoruz. Mustafa topu bıraktı ve
Kaçıyorum ben şu anda. Edgar insanı çok az.
Şahin'in oğlu Kartal. <laughs> Evet. Ve ben çok zayıf bir karakter oldum bu oyunda ya. Bir tane bile gol atamadım.
El Primo normalde çok iyi gidiyor. Edgar kötü gitti çünkü Edgar insanı çok az. Arkadaşlar bir espri yapayım mı? Bakın. Ülker İlker. İlker ne demek bazı takipçiler bilir herhalde, bilmiyorum.
Evet.
Ve ben öldüm arkadaşlar. Tam da ultimi kullanacaktım. Edgar'ın ultisi ne diye sorarsanız Edgar ultisini attıktan sonra sıçrıyor istediği yere ve arkadaşlar hırslanıyor. El Primo yakın dövüşçü bir karakter.
Wow.
Bizim bu şu anda kimse gözükmeden gidiyor mu bilmiyor. Sanırım gidiyor. Şu anda bir ilk golü ben atmıştım. Hoppa, o değil. Bir de benim Edgar'ın yıldız gücü olsaydı kral gibi oynardım da neyse. Edgar'ın yıldız gücü olunca bir de arkadaşlar bugün bence hemen oyuna girin. Çünkü yeni pinle <laughs> eklendi. Ve arkadaşlar sabah 19 Aralık'ta bence oyuna girmeliydiniz. Edgar geliyordu. Tabii o zaman hemen bir saniyede alamazsınız.
Galiba bir gol daha yemek üzereyiz. Ve çok neyse ki son anda Şahin'in oğlu Kartal durumu düzeltti.
Bir gol daha yemek üzereyiz. O bence Kartal yapsaydı. <laughs> Benim espriymiş. Bu da benim esprim.
Ve maç bitti. 1-0 kazanıyoruz arkadaşlar.
Edgar çok havalı bir karakter. Zaten bazıları bilir Brawl Stars'ı yükleyenler.
Arkadaşlar bu oyuna artık sizden bir 55.555 like bekliyoruz.
Ve arkadaşlar eğer cumartesi oyuna girseydiniz 19 Aralık cumartesi bu karakteri alabilecektiniz.
Evet, son bir maç daha yapıyoruz arkadaşlar.
Ondan sonraki gün sabah
Topu aldım. Son bir atağa çıktım ama maalesef imha edildim arkadaşlar.
Edgar seni öldürüyor. İmha edildim derken Edgar ve şey imha edildi.
Hop, yakalıyorum. Çizgiden çıkartıyorum topu. Çok heyecanlı oldu bu.
Arkadaşlar ben yakında canlı yayınlara başlıyoruz biz bu arada. Yakında ama normal aylardan yakında canlı yayınlara başlıyoruz.
Yine imha edildim arkadaşlar. Top nerede görmüyorum bile.
Ben de bile. Ben de bile ne diyorsun?
Hızlı atağa çıkıyorum. Saldırıya geçtim. Kimi yakalarsam onu.
Hoppa öldüm. Oo, doğru attım ama öldüm.
Ve 1-0.
Arkadaşlar Among Us istiyorsanız kanala abone olun, like atın, bildirimleri açın lütfen. Ve abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlar bazıları bile Colette ile Edgar hediye arkadaşlarında çalışan bir tane karakterler. Oo, elmas geldi.
Brawl Pass'tan Mustafa'ya elmas geliyor arkadaşlar. Burada videomuzu sonlandırırken sizden 55.555 like ve en az 1000 yeni abone istiyoruz arkadaşlar. Mustafa'nın Evi kanalında videolarımızı takip edin, likelayın. Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Edgar da size hoşça kalın diyor.